Sosyal medya fenomeni Şeyma Subaşı, evlilik hazırlığı yaptığı ve Instagram'da art arda romantik pozlar verdiği Mısırlı iş insanı Mohammed Alsaloussi ile ilişkisini geçtiğimiz aylarda sürpriz şekilde sonlandırmıştı. Ayrılık sonrası paylaşımlarıyla konuşulan Meedo'nun, eski aşkına gönderme olarak yorumlanan gönderiyi hemen silmesi dikkatlerden kaçmadı. Şeyma Subaşı, beş Haziran'da Ibiza'da tatilde oldukları sırada romantik bir evlilik teklifi almış, bu anları takipçileriyle paylaşmayı ihmal etmemişti. İlişkisiyle magazin gündeminde düşmeyen otuz bir yaşındaki fenomen, Mohammed Alsaloussi'ye evet demişti. İtalyan D J Guido Segni ile ayrıldıktan sonra mutluluğu Mısırlı iş insanında bulan Subaşı, nikah masasına oturmak için gün sayarken, sürpriz şekilde Meedo'dan ayrıldığını duyurmuştu. Saygı ve anlayış rica ediyorum. Ünlü isim, sonrasında Instagram hesabından, sizlerin de bildiği ve tanık olduğu gibi yaklaşık bir beş senedir Meedo Alsaloussi ile yaşadığımız birlikteliğimizi, karşılıklı anlaşarak sonlandırma kararı aldık. Her ilişkide olabileceği gibi biz de yaşadığımız anlaşmazlıklar sonucu ilişkimizi sürdüremeyeceğimize karar verip saygı çerçevesinde yollarımızı ayırdık. Aldığımız bu karar ve yaşadığımız hassas sürece siz değerli takipçilerim ve basın mensuplarının saygı ve anlayışını rica ediyorum açıklamasını yapmıştı. Sevgilisinin dedikodusunu yaptığı iddiası, Şeyma Subaşı, saygı çerçevesinde ilişkimizi bitirdik dese de, olayın perde arkasının hiç de öyle olmadığı iddia edilmişti. İddiaya göre, Şeyma, arkadaşlarıyla Meedo'nun dedikodusunu yaptı. Bunu öğrenen Mohammed Alsaloussi, sevgilisiyle tartışmaya başlamış, özür dilemek yerine ben Türkiye'ye dönüyorum diyen Subaşı, sosyal medyadan ayrıldıklarını duyurmuştu. Subaşı'nın ayrılık hamlesinden sonrası Meedo'dan karşı atak gecikmediği de öne sürülmüştü. İş insanının, Şeyma'ya hediye ettiği arabayı geri istediği konuşuluyordu. Geçtiğimiz haftalarda Alsaloussi'nin cenneti hatırlamak notuyla paylaştığı sahil fotoğraflarının, geçtiğimiz yaz Subaşı ve kızı Melisa ile çıktığı Bali tatilinden olduğu iddia edilmişti. Ş E Y M A Y I U N U T A M A D I, Instagram'da yüz on altı bin takipçisi bulunan Meedo'nun bu gönderisine yorum yapan bir sosyal medya kullanıcısı, Şeyma ve Melisa ile gittikleri tatil yerinden fotoğraflara cenneti hatırlıyorum demek Şeyma'yı özlediği anlamına geliyor. Şeyma'dan önce hiçbir şey paylaşmayan adam post atıyor, hikaye atıyor.
Unutamadı Şeyma'yı, çok belli yorumunu yazmıştı. M I A M I değil, sadece bu paylaşımla kalmayan Meedo, Instagram hesabının hikayeler bölümünden anlaşmazlıklar iyidir. Saygısızlık değildir. Mesafe iyidir. Sadakatsizlik değildir yazan bir mesaj paylaşmış. Sonrasında ise bir şehrin manzarasını gösterdiği videosunu yayınlayarak, Miami değil notunu yazmıştı. Bu not, sık sık Miami'yi çok sevdiğini dile getiren Şeyma Subaşı'na bir gönderme olarak yorumlanmıştı. Önce paylaştı, sonra sildi. Mohammed Alsaloussi'den yeni bir paylaşım geldi. Ormandaki bir maymun bile tuttuğu dalı, diğerini sıkıca kavrayana kadar bırakmaz, yoksa düşer. Artık benim için daha fazla maymun yok. Mesajını paylaştıktan dakikalar sonra silen Meedo şaşırt. Bazı sosyal medya kullanıcıları tarafından bu paylaşım eski sevgiliye gönderme olarak yorumlandı.